Bu hafta akvaryumumuza buralarda görmüş olduğunuz kırmızı yosunlar. Bu yosunlardan kurtulmak için bir uygulama yapacağız. Bu uygulamada chemi clean uygulaması. 38 litrelik bir akvaryum için içindeki kaşığı da göstereceğim. Sadece bir kaşık olarak uygulanacak. Sistemde eğer varsa karbon iptal edilecek ve protein skimmer havası en düşük ayarda ama sürekli çalışır vaziyette olacak. Sistemimizde çalıştıracağız. İlk önce akvaryumumuzda bulunan reaktörü söküp uygulamanın ilk adımını yapacağım. 48 saat sonra ise %20 akvaryumumuzdan su değiştireceğiz. 48 saatteki süreyi de bekleyip suyu değiştirdikten sonra 48 saatte önerilen ölçülerde yapıldığı takdirde içindeki kırmızı yosunlardan kurtulmuş olacağız. İlk önce reaktörümüzü sökmekle ilk video hazırlığımızı yapalım. Şu şekilde canlılarımızı tekrardan çekelim. Herhangi bir balıklara veya mercanlara bir etkisi olmuyor bu ürünün. Canlılarımız bu şekilde, balıklarımız da bu şekilde. 48 saat sonra olacaklar hakkında tekrardan bir video yayınlayıp birlikte görmüş olacağız. Reaktörümüzü kaldırdıktan sonra uygulamaya başlayacağım. Protein skimmer çok köpürecek, çok şaşıracak. Onun bir takip sürecini yapacağız. Reaktörümüzü söktük. Karbon ve zeolit. Zeolitimizi de alalım. Şu şekilde de zeolitimiz vardı. Aynı şekilde zeolitimizi de alıp şimdi ürünü açalım. Ürünümüz şu şekilde. İçinden şöyle bir kaşık çıkacak ve ürünün kendisi çıkacak.
Şimdi bu toz bir ürün. Şöyle bastırmalı ilaç şirketlerinin tam bir kaşık olarak şöyle doz önemli. Benim akvaryum 50 litre. 38 litreye bir kaşık olarak öneriliyor. Yani kayası vesaire göz önünde bulundurduğumuzda şu şekilde bir kaşığı akvaryumumuza uygulayacağız. Şimdi ilk önce akvaryumumuzun dalgasını çalıştırıyorum. Protein skimmer'daki en dalgalı yoğun olduğu yere ürünümüzü döküp şimdi bir kısa süre protein skimmer'ımızı bir gözlemleyeceğiz. Ne kadar süre içerisinde taşma yapacak ya da yapacak mı? Ama yani özellikle taşma yaptığı söyleniyor. Protein skimmer'lar çok hassastır bu tür böyle ilaçlara karşı. Sanki yavaş yavaş tepki vermeye başlıyor gibi. Cam kenarından çok yakın. Eğer sürekli taşma yaparsa bu bölge için biraz bana problem yaratabilir. Çünkü sürekli taşıyacak ama şu an sanki çok bir yoğun taşma olmayacak gibi ama aynı şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Şu anki sürecimiz böyle. 48 saat sonra %20 su değişimi yaptığımda sizlerle birlikte görmüş olacağız. Bu yosunlardan, kırmızı renkli yosunlardan kurtulabilmiş miyiz diye. Ve balıklarımızda, mercanlarımızda herhangi bir olumsuz tepki olmadan. Şu an için toplama kabını takmayı düşünmüyorum. Çünkü taşma yapar. Yani eğer taşıyacaksa bile buradan tekrardan akvaryuma taşsın. Çünkü protein skimmer'lar şaşırıyor. 48 saat bekleyip %20 su değişimi yapıp tekrardan takip edeceğiz. Chemi Clean uygulamamızdaki yaklaşık 16. saatteyiz. Şu bölgelerde görüyorsunuz biraz hafifleme var. 48 saatlik süreçti. Dün akşam 21'de uygulamıştık. Şu an için olumlu gidiyor. Mercanlarda herhangi bir kasma yok. Şu kısım kaldı. Şu kısımlar ve dalganın azaldığı öndeki kısımlar. Protein skimmer'da herhangi bir şaşma olmadı. Onu da şu şekilde göstereyim. Yani hiç şaşma olmadı ama takip ettiğim, gördüğüm bütün formlarda protein skimmer'ın ciddi şekilde şaşırdığıyla ilgiliydi. Sürekli taşma yapıyormuş. Ama şu an için bizde öyle bir durum olmadı. Şu aralarda görüyorsunuz kabarmalar var, yani kalkıyorlar. Takip etmeye devam edeceğiz.
Chemi Clean uygulamasının üzerinden 24 saat geçti. Şu an için %60 seviyesinde diyebilirim bir azalma var. Şu uçlar kaldı. Şu uç ve şu arası. Görüyorsunuz zaten kabarmaları. 24 saat daha geçtikten sonra toplam 48 saat tamamladığımızda %20 su değişimiyle sürecimizi takip etmeye devam edeceğiz. Protein skimmer aynı şekilde herhangi bir taşma olmadı. Son 24 saat beklemeye devam ediyoruz. Chemi Clean uygulamamızın üzerinden tam 48 saat geçti. Sistem su değişimini tamamladık. Bakteri ve bakteri girişini yaptık. Reaktörümüzü tekrardan karbon ve zeolit olarak aktif ettik. Protein skimmer'ımız da çalışıyor. 48 saatlik süreçte neler oldu? Zaten videonun ortalarına da paylaşmış olacağız. %70-%80 oranında bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum Chemi Clean ile. Kayalar çok yoğun bir şekilde kırmızıydı. Şu şekilde siz de görüyorsunuz. Protein Skimmer'da hiçbir herhangi bir şekilde şaşırma vesaire olmadı. Protein Skimmer beni üzmedi yani o konuda. Çünkü protein skimmer'lar genelde çok sürekli taştığı söyleniyor ki zaten ürün kullanımında da bahsediyor yani protein skimmer'ınızı sürekli taşıyor. Cihazı aynı şekilde kapatmayacaksınız. Çalışma süreci devam edecek diye. Uygulamamızı bitirdik. Üzerinden 48 saat geçti ve akvaryumumuz bu durumda. Balıklara ve mercanlara hiçbir şekilde herhangi bir yan etkisi olmadı. Su da ayrıyetten ekstra bir berraklıkta oluştuğunu söyleyebilirim. Chemi Clean uyguladıktan sonra. Sürecimizi bu şekilde tamamladık. Ben gayet memnunum. Umarım geçici bir süre kurtulmuş olmayız siyanodan. Yemleme durumunu da biraz azaltacağım. Testim olmadığı için nitrat fosfat testi yapamıyorum. Yani o yüzden değerleri bilmediğimiz için yemleme olarak düşünüyoruz şu an için. Yemlemeyi biraz azaltıp takip sürecini devam edeceğiz. Akvaryum bu şekilde.